Sevgili ve değerli arkadaşlar, bugün oruç e, anlatacağım. Oruç İslam'ın beş şartından biridir. Oruç, Farsçadaki ruze kelimesinin Türkleşmiş şeklidir. Arapçası savm ve siyamdır. Savm kelimesi Arapçada bir şeyden uzak durmak, bir şeye karşı kendini tutmak, engellemek anlamına, anlamında kullanılır. Fıkıh terimi olarak ise imsak vaktinden iftar vaktine kadar bir amaç uğruna ve bilinçli olarak yeme, içme ve cinsel ilişkiden uzak durmak demektir. İmsak, Arapçada kendini tutmak, engellemek anlamına gelir. İmsak vakti tabiri dilimizde oruç yasaklarında yeme, içme ve cinsel ilişki uzak durma vaktinin başlangıcı anlamında kullanılır. İmsak vakti tan yerini ağarması vakti olup bu andan itibaren yatsı namazının vakti çıkmış, sabah namazının vakti girmiş olur. Bu vakit aynı zamanda sahurun sona erip orucun başlanması vaktidir. İftar vakti ise oruç yasaklanan sona erdiği vakit anlamında olup güneşin batma vaktidir. Bu vakitle birlikte akşam namazının vakti de girmiş olur. Fecrin beyaz ipliği aydınlığı siyah ipliğinden siyahlığından ayırt edilecek hale gelinceye kadar yiyip içiniz, sonra akşama kadar oruç tamamlayın. Bakara suresi yüz seksen yedinci ayet. Oruç, Peygamber Oruç Peygamberimizin hicretinden bir buçuk sene sonra Şaban ayının orucu günü onuncu günü farz kılınmış olup İslam'ın beş şartından biridir. Peygamberimiz bu hususu İslam'ın beş şeyden üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka tanrı olmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna tanıklık etmek, namaz kılmak, zekat vermek, Ramazan orucu tutmak ve gücü yetenler için Beytullah'ı ziyaret etmektir. Ey iman edenler! Sizden öncekilere olduğu gibi size de oruç tutma yükümlülüğü getirilmiştir. Bu sayede kendinizi koruyacaksınız. Oruç sayılı günlerdendir. İçinizde hasta ve yolculuk, yolculukta olanlar başka günlerde tutabilirler. Hasta veya yolcu olmadığı halde oruç tutmakta zorlananlar için ise bir fakir doyumluluğu fidye verilmelidir. Daha fazlasını veren kendine daha fazla iyilik etmiş olur. Fakat yine de eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Oruç, riyanın en az karışacağı bir ibadet olduğu için sevabı en fazla olan ibadetlerden sayılmıştır. Peygamberimizden nakledildiğine göre orucun bu yönüne ilişkin olarak Allah, oruç benim içindir, onun karşılığını ben vereceğim buyurmuştur. Ayrıca oruç tutanların cennetin Rayyan adlı kapısından gireceği müjdelenmiştir. Her bir iyilik için on mislinden yedi yüz misline kadar karşılık olabilir. Fakat oruç başkadır. Çünkü oruç benim içindir ve onun ecrini ben vereceğim. Kim iman ederek ve sevabını Allah'tan umarak Ramazan orucunu tutarsa önceki günahları affedilir. Oruç bir kalkandır.
Canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki oruçlunun ağız kokusu Allah katında mis kokusundan daha hoştur. Allah der ki ağzı kokan şu kul şehvetini yemesini içmesini benim için terk ediyor. Madem ki sırf benim için oruç tutmuş, o orucun ecrini ben veririm. Oruçlu iken birisi iftar ettiği vakit, öteki Rabbi ile karşılaştığı vakit olmak üzere iki sevinç vardır. Oruç çeşitleri. Farz oruç, Ramazan orucu ve vakti tayin edilmiş, önceden belirlenmiş olan oruçtur. Mazeretli veya mazeretsiz olarak oruç tutulamadığı zaman başka bir zaman kaza edilmesi de aynı şekilde farzdır. Kefaret oruçları. Vacip oruç. Kişi oruç tutmaya adamışsa bu adak orucunu tutması vaciptir. Nezir adak, kişinin dinen yükümlü olmadığı bir ibadeti yapmayı kendisi için bir yükümlülük haline getirmesidir. Adak adanırken orucun tutulacağı gün belirlenmişse bu muayyen vacip olur ve orucun belirlenen güne tutulması gerekir. Orucun tutulacağı gün belirlenmemişse gayri muayyen vacip olur ve dilediği mübah bir günde tutabilir. Nafile oruç. Farz ve vacip olan oruçların dışında tutulan oruçlar nafile oruç olarak isimlendirilir. Nafile oruç mübah olan tüm günlerde tutabilir. Ancak bazı günlerde oruç tutmak daha faziletli görülerek bu günlerde oruç tutmak sünnet ve mendup kabul edilmiştir. Oruç tutmanın mendup olduğu günler: Şevval orucu, Aşure orucu, her ay üç gün oruç, pazartesi, perşembe orucu, Zilhicce orucu, haram aylarında oruç, Şaban orucu, Davut orucu. Oruç tutmanın yasak olduğu günler: Bayram günleri, Ramazan bayramının birinci günü, Kurban bayramının bütün günleridir. Hayız ve nifas halinde kadınların oruç tutmaları haramdır. Oruç tutmaları halinde tuttukları oruç geçerli olmayacağı gibi günah işlemiş olurlar. Sadece Aşure gününde oruç tutmak mekruhtur. Sadece Cuma gününde ve sadece Cumartesi gününde oruç tutmak tenzihen mekruhtur. Şek günü oruç tutmak mekruhtur. Visal orucu tutmak mekruhtur. İki ve daha fazla günü arada iftar etmeksizin birbirine ekleyerek oruç tutmaya savm visal denir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.